Diyeceksiniz ki ablacığım bavulumuza kadar karışma, ne getireceğimize kadar. Ben bavulunuza karışmayacağım ama kendi tecrübemi söyleyeyim size. Türkiye'den Amerika'ya taşınırken 3 büyük bavul artı bir sırt çantası ve bir tane de seyahat valizi, yani küçük valizlerden getirdim. Yani hepsi bana külfet oldu. Keşke bir bavulla gelseydim. Sadece giydiklerimi koyup gelseydim keşke. Çünkü onları taşırken ben çok yoruldum. Yani oraya sürükle, buraya sürükle ki benden daha fazla bavulla gelen var. 7 bavul, 10 bavul. Bunları duyuyorum. Yani gerek var mı? Hiç bilmiyorum. Eviniz hazırsa burada, yani burada bir ev tutmuşsanız gelmeden her şeyinizi getirin yani tabak çanağınızı da getirin, okey. Ama burada herhangi bir şeyiniz yoksa hiçbir şey getirmeyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten yoruluyorsunuz. Oraya taşı, buraya taşı. Ben ortalama 5-6 Airbnb'de kalmışımdır. Hepsini taşırken ben mahvoldum. İndir kaldır, indir kaldır. Artık bavullar kırıldı zaten en sonunda. O yüzden az eşya getirin, eleyerek getirin. Çünkü zaten burada spor giyiniyorsunuz daha çok. İşte şort, tight, eşofman bunları giyiyorsunuz. Ben Türkiye'de spor giyinmiyordum. Burada daha çok spor giyiniyorum. O yüzden çok fazla spor bir kıyafetim yoktu. Buraya gelince aldım hepsini. İşte getirdiğim ayakkabıları bile giymiyorum şu an. Yine buradan aldım ayakkabı, onları giyiyorum. O yüzden eleyerek getirin, size külfet olmasın arkadaşlar. Tabii ki de özel şeylerinizi getirin. Varsa getireceğiniz bir ilacınız ya da burada yanımda dursun, herhangi bir problem olur, hastalanırım diyebileceğiniz bir ilacınız varsa onları tabii ki de koyun. Bir sürü ilaç getirdim onun yanında bir de. Gerçekten çok özel şeylerinizi getirin. Yani ihtiyacınız olan şeyleri getirin. Çünkü siz boşu boşuna yorulmayın yani. Onu taşı, bunu taşı, şunu taşı. Tabii ki çoluklu çocuklu aileler daha fazla bavulla gelebilir. Yani çünkü çocuğun ihtiyaçları olur. Onların özel eşyaları olur. O yüzden ama burada herhangi bir düzeniniz kurulu gelmeyecekseniz eğer az eşya ile gelin. Yani o yüzden tencere, tava falan bunları bence yanınıza getirmeyin. Çünkü getiren duyuyorum. Çok şaşırıyorum. Çatal bıçak takımını ne bileyim böyle bir sürü eşyasını getiren var evinden. Yani açıkçası bana saçma geliyor arkadaşlar. Yani hiçbir şey getirmedim. Sadece kendi eşyalarım 3 bavul tuttu. O yüzden bence tamamen kendi tecrübemi söylüyorum. Kendinize ağırlık etmeyin. Sadece giyeceğiniz şeyleri alın ve buraya gelin.